Merhabalar.
Merhabalar, günaydın. Biz kalktık.
Merhaba.
Şöyle tamam. Tamam, bekle. <laughs>
Merhabalar. Bakın.
Biz kalktık.
Evet.
Hazırlandım ben. Hastaneye gideceğiz. İlk önce kahvaltı hazırlıyorum. Çocuklara tost yapıyorum. Oradan ara hastaneye gideceğiz. Niçin gideceğiz?
Ama en büyüğünü gidecek miyiz?
Evet, büyük hastaneye gideceğiz biz.
Evet.
Evet, Tanem'in kolu için. Tanem'in kolu hala iyileşmedi. Krem almıştık.
Evet.
Hala iyileşmedi işte. Doktora göstereceğiz. Bakalım doktor ne diyecek.
Evet.
Bu arada Çıtır bize alıştı.
Ay anam. Anasana.
Evet, öyle omuzunu getir.
Hayır.
Omzuna koyalım. Dur, tamam. Dokunma.
Tamam.
Aferin. <laughs>
Şöyle öpebilirsiniz. Şöyle yapın. Şöyle elime getirin. Şöyle.
Dur.
Ah!
Bitti.
Ya!
Tamam, şimdi biraz dinlensin. Tamam.
Biz hastaneden geldik. Tanemin kolunu gösterdik. Şu şekilde olmuştu. Egzama dediler. Krem verdi doktor. Bakalım 10 gün içinde geçmezse tekrardan doktora gideceğiz. Bakalım inşallah geçer. Tanem Hanım. Ufak bir egzama geçiriyor. İki tane kremimiz var. Değil mi kızım?
Evet. Babam krem aldı bana. Artık mı?
<laughs> Tamam şimdi kapatalım.
Arkadaşlar. Şimdi bunu açalım.
Şimdi Ponçik'ten siz waffle.
Evet.
Evet.
Şöyle mi yapayım?
Evet öyle yap. Şimdi şekeri koy kızım.
Şeker.
Evet. Şimdi güzel bir şekilde çırp, tamam mı anneciğim?
Tamam. Açıyorum.
Tanem bize waffle yapıyor.
Evet arkadaşlar, ben dayanamayıp koltuk takımımı açtım. Burada yığınlarım duruyor.
Bakın ben oyun oynuyorum.
Masam, sandalyem var.
Bakın. Ya bakın.
Yemek
Oyun oynuyorum. Hadi şimdi uçak. Aa, gördüm bir tane uçak.
koltuğum bu şekilde.
Hadi şimdi gidelim.
Çocuklar PlayStation oynuyorlar. Burada Tanem. Tanem bu kim kızım?
Ne?
Bu kim?
Söylesene.
Teyzesini uyutmuş Tanem.
Söylesene.
Tanem'in teyzesiymiş bu.
Evet.
Bunu uyutmuş burada.
Evet. Hayır, o kendisi uyuyor.
Kendisi mi uyuyor?
Evet.
Tamam. Tanem teyzesini uyutmuş.
Evet, o da büyük.
Bir tane ablacığım bana demiş siyah demiş. Yok ablam siyah değil, gri bu. Çok tozlanır demiş. İnşallah bakalım <laughs> tozlanmaz.
Gri. Gri.
Gri çok fazla tozlanacağını belli eder mi acaba?
Gri.
Bilemedim.
Anne bak.
Bu şekilde. Efendim kızım.
Anne bak, olay rengini değiştirmişler.
Efendim?
Ben bak olay rengini değiştirmişler.
Evet anneciğim.
Ben de onları düzelttim.
Düzelttin mi?
Şimdi.
Evet. Yastıklar değil mi? Evet. Yastığın renkleri karışmış değil mi?
Evet. Evet.
Evet anneciğim.
Ben şimdi düzelttim. Çok komikler var.
<laughs> Çok komikler. Bu şekilde böyle.
Gördüm uçağı.
Hadi gidelim uçağa.
Bu rengi de bu şekilde.
Uçağa. Aa, geldim.
Perdelerim diğer evde değişecek. Tabii bu renklerde olmayacak. Halımı diğer eve göre alacağım. Bu tanemin odasına gidecek. Tanem oraları karalamıştı hep. Onu görmezden gelin lütfen. Bu şekilde.
Korkalım için ışığı getirecekler benim yanıma uyurken.
Evet.
Işıyan da korkmamam için.
Evet, sen korkmaman için değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, sen korkmaman için ben senin odana koyacağım onu.
Evet.
Tamam anneciğim.
Nereye koyacağız peki ışığımı?
Senin odana bir yere koyacağız, boş olan bir yere, tamam mı anneciğim?
Ne? Boşluk odamda benim.
Boş yer buluruz anneciğim.
Tamam.
Tamam mı? İşte bu şekilde. Şurada bir kırıklık var demiştim. Onu değiştireceklerdi. Buna baktık. Bunda bir şey yok çok şükür. Olsa da gerçi değiştirecekler. İşte salon takımım bu şekilde.
İzliyorum. Hadi.
Böyle.
Hadi şimdi uçağa gidelim. Uçağa.
Yemek masam, konsolum, ünitem diğer evde açılacak.
Hadi uçağa gidelim. Nereye uçağa gideceğiz?
Sandalyeler içinde. Bu şekilde yığınım var burada. Dediğim gibi biz dayanamadık.
Nasıl uçağa gideceğiz?
Açtık. En azından çocuklar burada oyun oynuyor.
Ya.
Baran burada PlayStation oynuyor. Onun için zor olmasın.
Ya gidemiyoruz.
O yüzden. Bazı sorulara yanıt buradan vereceğim. Burcumu sormuşsunuz. Burcum İkizler Burcu. Soruları şu an hatırlamaya çalışıyorum. Koltuk takımımı sormuşsunuz. Markası nedir diye. Lia koltuk takımı. Lia yemek odası takımı. İnternette var. Bakabilirsiniz bakmak isteyenler. Neden koltuklarımı buraya getirdim? Diğer evime götürmedim. Şu an ev inşaat halinde. Ortama 3-4 ay sonra inşallah Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa taşınacağız. Buraya getirme sebebim de koltuk takımımı, diğer koltuk takımımı Eltim'e verdim. Eltim eşinden ayrılıyor. Ondan dolayı ona verdim. Yeni ev kuruyor kendine. Burası da boş kaldığı için koltuk takımlarımı buraya getirdim. Bir de zaten bir seneye yakın koltuk takımım aldığım mobilyacıdaydı. Orada duruyordu. Onlar da bize sürekli diyordu işte depoda yer yok, depomuz boşaltmamız lazım diye. Ondan dolayı da biraz getirmek zorunda kaldım.
Niye burası benim evim mi diye sormuşlar. Evet bizim ev ama yani kira ödemiyorum. Şu şekilde normalde benim dairem vardı. Orayı sattım. Üzerine para katıp buraya alacaktık. Ama biz birinci kat olduğu için ısınamadığımız için hani birinci kata alışamadığımız için almaktan vazgeçtik. O yüzden almadık. Kira da ödemiyoruz. Kendi evimizin yapılana kadar şu an bekliyoruz. Beklemedeyiz. Bundan dolayı. <laughs> Neyse ben şimdi burada kapatayım. Hatırladığım kadarıyla bu kadar soru vardı. Bunları cevaplamak istedim. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.